Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan Ukraynalı kadınlar savaş nedeniyle zor durumda olan Ukrayna için yardım kampanyası başlattı. Güvercinli Park'ta belediyeden aldıkları yasal izinlerle yardım çadırı kuran Ukraynalı kadınlara eşleri ve arkadaşları eşlik ediyor. Kurdukları standlarda ülkelerinde yaşanan dramı fotoğraflarla anlatmaya çalışan Tanya Karaçay, Olga Gemili, Tanya Alay özellikle çocuklara yönelik yardım malzemelerine ihtiyaç olduğuna dikkat çekti.
Benim isim Tetiana. Ben on bir sene İskenderun'da yaşıyorum. Şu an Ukrayna'da savaş dolayısıyla çok insan evsiz kaldı, mağdur kaldı. De, kadınlar, çocuklar de çok kötü durumda düştüler, de evsiz kaldı. Onun için biz bir yardım toplamak karar verdik. De yardım amacıyla ve İskenderun halk de duyarlı ve merhametli oldu diye İskenderun halkta da yardım bekliyoruz. Kampanya dün başladı. Sağ olsun herkes bize yardım ediyor. De çok duyarlı, merhametli davranıyor. De bizim hedefimiz bir, en az bir tır toplamak İskenderun halktan. De kampanya bir ay devam edecek ama inşallah daha kısa zamanda hedefe ulaşacağız. Evet. Gönülde aslında ne gelirse her şey getirebilirler ama şöyle biz daha fazla da çocuk yardımları için çalışıyoruz. Çocuk maması, çocuk bezi, devam sütü, ilacı. Ama her şey ne gönülde gelirse büyükler de için de bir de bozulmayan gıda olabilir mesela.
Metrodaki evsiz olan çocuklara, annelere, babalara yardım kampanyası yaptık. Onlara yiyecekler, kıyafetler, giysiler, içecekler veriyoruz.
Sen ne gönderiyorsun Ukrayna'ya?
İnşallah savaş hemen biter ve dünya eskisi gibi güzel olur.
Biz, benim adım Olga, ben de Ukraynalıyım. Annem ve babam hala Ukrayna'da kalıyorlar, Nikolaev şehrinde. Ve onlar çok kötü durumda. Şimdi e, Bodrum'da kalıyorlar. Her gece işte bombalar atıyorlar. Onlar işte korkudan için e, yani kendine korumaya çalışıyorlar. Biz de kızlarla beraber yardım etmek istiyoruz Ukrayna halk için. E, şöyle bir reklam yaptık. Herkese dağıtıyoruz.
Şöyle. İhtiyaç listemiz var. Ee, Antak Ankara'daki konsolus bize ihtiyaç list gönderdi. Biz de topluyoruz yavaş yavaş. Ee, Şimdi Instagram'da, WhatsApp'ta, Facebook'ta herkese haber veriyoruz. Birbirinize yani destek olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz herkese. Evet, yardım geliyor her gün. Az az topluyoruz. Ondan sonra kamyonla Ankara Konsolosu'a göndereceğiz. Ve Ankara Konsolus Ukrayna sınıra kamyonla gö- gönderecek topladığımız.
Anne babanızla en son ne zaman görüştünüz?
Ee, annem ve babamla e, her gün, her sabah ve akşam e, haber almaya çalışıyorum. Bazen elektrik kesiliyorlar, internet kesiliyorlar. Ee, ama yine de e, şey Turkcell, не знаю, надо говорить. Turkcell e, bize yardım etti. Ukrayna'ya e, bedava arayabiliriz.
Türkiye'den Ukrayna'ya yardım kampanyası devam ediyor. Türkiye vatandaşlığı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim vatandaş şimdi çok e, e, eksik eksik bir durumda, çok kriz durumda. Benim de anne baba şimdi e, güney tarafta e, çok şeyde arada bombalar patlıyor. Onlar da Bodrum'da arada iniyorlar. Onları internette görünce gerçekten çok zor zor oluyor. Gerçekten çok zor. Böyle anne baba Bodrum'da görünce çok böyle inanmıyorum. Böyle bir şey oldu. Gerçekten inanmıyorum. Teşekkür ederim Türk vatandaşlar. Çok teşekkür ederim size. Bize yardım ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Україна!